Evet, bir saniye. Heh. Selamlar gençler. Şimdi bir sesim gitti de benim. Canım Nvidia Studio'm bağlanmamayı seçti bana. Evet, sesim şimdi büyük ihtimalle vardır. Selamlar gençler. Bakayım gelecek mi herkese? Selamlar, konuşuyorum. Küçük bir, küçük bir ses sıkıntısı yaşadık. Selamlar, hoş geldiniz gençler. Ya benim bu kullandığım uygulama Nvidia Broadcast açılmadı da. Üzgünüm, çok üzgünüm valla. Alexa. Şimdi bugün dört K olmayı deneyeceğim. Çok az bir şey kaldı geriye çünkü. Bugün dört K olmayı deneyeceğim. Beyza profilimi... Evet, profil fotoğrafımı değiştirdim. Banner'ı değiştirdim yukarıdaki. Bu, bu toplam bir saat içinde yaptım. Bence gayet güzel oldu. Bu arada profilim teşekkürler. Şey koydum. Ya bu e, şey üzerinden bir tane. PicsArt mıydı onun adı? He, PicsArt'tan yaptım. <laughs> Çok garip fotoğraflar Pix çok garip fotoğraflar var PicsArt'ta kapibara ile ilgili. Çok tatlı oluyorlar, bilmiyorum. Allah kapibara koleksiyonu yapıyorum. iki gün kırk, kırk iki tane, beş tane Zelda. <laughs> Tüm takipçilerime Zelda sevdirdim. Kendime <laughs> gurur duyuyorum. İçinizde daha yeni ortaya çıkan bir... Abi azıcık bir daha gidemedim ya. Yüz elmasa kırıldım. Azıcık bile gidemedim. Bana benziyor biraz. Ben ama şeyden aldım. İmo falan var. Şurada garip fotoğraflar var. Ibis Paint'ten yaptım. Bir de PicsArt'tan. Beyza oyun yapacağım. Aklımda bazı şeyler var ki pet olmak için tamamdır. Edgar Capybara. Evet. Edgar Capybara. Ben şuradan bir online olayım bir saniye. Oo, iyi de online kişi var. Merhaba, hoş geldiniz gençler. Bu arada bir şey diyeceğim. Biri yapmış bunu. Kim link yaptı bilmiyorum ama çok teşekkür ederim. Sonunda bu kombini de alabileceğim sanırım. Nerede abi? Teşekkür ederim. Thank you very much. Where is it? Bulamıyormuşum şimdi. Çok komik olurdu. İmo Kapibara. Beyza abim geldi, ayağa kalk, yok. Naa. İyiyim. Selam, hoş geldiniz gençler. Kombin nerede? Yok. Kazık mı attık oyun bana gene? Ben bir paket almıştım. Paketi vermemişti bana o gün. Çok iyi hatırlıyorum. İkinci kazı, kazık atılması olmasın lütfen. Lüpi. Lüpi chatten in- şey yaptıktan sonra, banlandıktan sonra bir tık üzgün. İngilizcem bozuk mu? Hepimizinki bozuk. Abla Wednesday'i nasıl, beğendin mi? Ya Wednesday'i valla daha tam izlemedim ben. Daha hiç izlemedim hatta. Sadece acayip cool şeyler görüyorum, editler görüyorum ve hiçbirini izlemiyorum. Çünkü eğer izlersem dizi izleyemeyeceğim çok iyi farkındayım. O yüzden bir süre kendimi uzak tutuyorum şeyden. Ee, Wednesday'den Wednesday. Ne be? Kör. Gördüm gördüm, Allah Allah, tamam, bu gördüm orada. Gördüm. Sakin olun. Gördüm şurada. Tamam, mavi olunca gözükmüyor ki, ne yapayım? Benim suçum değil. <laughs> Oyunun suçu. Mavi kombinin yanına koymuş. Ya Allah Allah, gördük arkadaş, tamam. Ne üstüme geldiniz. Ben burada kendime şimdi onlarla kombin yapacağım. Gene burada bulamayacağım ben. Kör değilim, al bakın burada işte. Burada gördük. Gördük ama. Aman aman. Çok korkuyorum. Ben size bir kavgaya tutsam herhalde on dakikada falan dayak yemeye başlarım. Wednesday bu arada. Evet, günaydınlar. Birinci sezondan beri fark edilmesi gereken bir bilgi. Abla tabletin açılması uzun sürüyor. Biraz bekler misin? Sıkıntı yok. Sesi Velix'e benziyor. Şu şey var ya, e, parmağını ısırıp vuruyorsun ya, aman aman nazar değmesin diye. Aha onu yapıyorum artık, yeter çünkü duymak istemiyorum bu lafı. Kim Petri olmak ister ya? Abla kaç yaşındasın? on üç yaşındayım. Yapacağım bugün. Merhaba, hoş geldin. Gördüm, tamam. Gördüm. Wednesday'in kombininden bahsediyor. Oyuna geldi ya, evet. Almayacağım bu arada. Buna iki yüz elmas veren özür dilerim ama gerçekten. Umarım iki yüz elmas buna vermediniz. Lütfen. Merhaba, hoş geldiniz gençler. Yani ama inşallah kimse iki yüz elmas vermedi değil mi canım takipçim, değil mi? Vermediniz değil mi? Verdiyseniz gerçekten kendim de üzülürüm yani, o iki yüz elmas boşa gider. Şimdi abi şunu bir kasalım. Ben bugün bir iki bin olmak istiyorum çünkü. Abi gelin gidip kasalım. Sabrina Carpenter veya Espresso şarkısını söyleyen. Aa. Ha sen gerçek hayatta diyorsun. Ben dizi olarak anladım. Aa bak onu bilmiyordum. Onu bilmiyordum. Sağ ol verdiğin için ne demek? Ya Wednesday işte aynı şey ben. Çok kötü kıyafet. Evet ama ben de on üç yaşındayım. Abi zaten benim ben ve benim takipçilerim hepsi aynı. Mod, üzgünüm, mod yapmıyorum. Size selam verdi. Hoş geldiniz gençler. Lüpi niye mod değil? Lüpi ban yedikten sonra onun şeyini çıkartmıştım çünkü moderatörlüğünü. <laughs> Lüpi'ye cezaydı o. Neyse geri yapayım. Kıyamadım şimdi. Mod yap beni. Yaptım. Bayza. Allah Allah'tan Feyza demedim de. Küçük travmalar tetikleniyor Feyza'ya da. Ya şarjım az. Bir şey olmaz. Durabildiğin kadar dur. Full yayın durmak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Ya şarjım az. <laughs> Olamaz. Selam, hoş geldiniz gençler. Size selam verdi. Ben aldım. Aferin adamım. Ee, bir şey diyeceğim. Yönetici moderatörlerden bir Lupi'ye bana atabilir mi on dakika? <laughs> Yani Lupi gene sınırlarını aşıyor arkadaşlar. Lupi'ye bir ban hemen.
Allah Allah. Feydullah. Abla niye ekran fotoğrafını değiştirdin? Çünkü ben bu kadar arkada mı kaldım? Kendimi beceriksiz olarak görmeye başlıyorum. Ve bu üzgün bir şey. Dur dur arkadaşlar, o kadar şey, Liza. Tamam tamam, yönetici modu yok. Var, aranızda var. Beyza yirmi altı farklı bu ne vereceksin? Oo. Ho, beni moderatör yapar mısın? İlk defa alacağım. Üzgünüm, moderatör yapmıyorum kanalda. Saliş ben Pams veririm. Hayır. Neyse ki şarj diye bir şey varmış, duydunuz mu? Evet. Ben geçen gün duydum valla. Ben şu günlük şeyimi arttırayım da sonra rahat edeceğim valla, biliyorum. Profilin evet. Beyza Can'da olmayacağım aman. Niye ya? Kötü olmuş Öznel. Bir şey olmaz, değiştirdim. O Bayza. Beyza Zelda ile eğlencesi hayırlı uğurlu olsun. Ben yönetici modu, modum. Evet, günaydınlar. Olur. Valla hemen de veriyorsunuz like paraları, görüyor musunuz? Ama onlar niye moderatör? Onlar çok eski takipçilerim. İkinci olarak kendilerinin işlerini yapıyorlar. Üçüncü olarak da çok fazla moderatör olduğu için artık daha fazla moderatör almıyorum. Ve arkadaşlarım var. En önemli şey. Messi mi Ronaldo mu? Futbolla hayatımda hiç ilgilenmedim. Hiçbir zaman da ilgilenmeyeceğim. Sadece Ronaldo ve Messi'nin top oynadığını biliyorum, o kadar. Bir de bir de bir tane adam daha biliyorum ama benim futbolla bu arada alakamın olmasının sebebi Speed'in yayınlarını izlemem, biliyor musunuz? Onun dışında ben hiçbir şekilde e, futbolla hiçbir alakam yok. Çok kötü bir his. Durun ben gidiyorum, ağlayın arkamdan. Görüşürüz. Hiç de ağlamayacağız neredeyse. Yemek yiyeceğim çünkü arkadaşıyız. Sanki ben değil. Üzgünüm ama yapamam. Sabit. Dur şu an sabitlemiyorum, oyun oynuyorum. Icardi. Yok, Icardi değil, başka biri. İsmi bir tık garip. Teşekkürler, rica ederim. Ben de e, su şişesiyle top oynuyorum. Valla benim çok fazla top futbolla ilgilen